İyisin. Evet can dostlar, Söke tarafından geliyorsanız bu yukarıdan aşağı iniyorsunuz. Eğer Selçuk tarafından da geliyorsanız şu karşıdan aşağı inip geliyorsunuz ve karşıda Pigela plajının hemen e, Adagöl şeyini görüyorsunuz, tabelası Adagöl ve tarihi Pigela plajının tabelasını görüyorsunuz. Zaten sizi yönlendiriyor. Hemen karşı tarafa geçiyorsunuz. Ah ah, ne demiş şair Alican? Bak gülüm kıyıda bir tekne amade, gel gidelim seninle Sadabade. Evet. İşte Adagöl girişindeyiz. Bu yol Selçuk tarafından gelen, bu taraf Kuşadası ve Söke tarafından gelen yol. Evet. Şu anda içeri giriyoruz. Can dostlar, burası da yine Ada Göl'ün otoparkının olduğu yer. Arabalarınızı geldiğinizde buralara park ediyorsunuz. Yine her yere yakın bulaşıklarını elle yıkanıyor. Su ihtiyacı için her yerde böyle bir çeşmemiz var. Suyu israf etmeyelim. Tabii üzerine yine yazı yazılmış. Yine parkın içinde bir çocuklar için oyun alanı daha ve burada da çocuklar istedikleri gibi eğlenebiliyorlar.
Yine burada bir şey var. Marketi var herhalde. Burada alışveriş yapabileceğiniz bir yer var. Buranın bakımına, bakımıyla ilgilen İbrahim Bey. Maşallah var. Evet, burası da yine parkımızın beceleri, bay ve bayan beceleri.
Güzel.
İyisin.
İyiyim.
Memnunsun.
Memnunum.
Burası parkımızın beceleri oldukça temiz. Bakımı, hijyen, vallahi güzel. Spor yapmak, zayıflamak isteyenler için inanılmaz bir fırsat. Yürüyüş yolumuz halen devam ediyor. Evet. Ada Gölü bütün etrafını dolanan şu yürüme bandı yürümek için çok ama çok elverişli. Yine iyi düşünülmüş bir şey. Her e, oturma yerinin önünde, yakınında yine böyle bir mangalınızı yakabileceğiniz hazır bir yer var. Yürüyüş bandında yürüyoruz. Satan Göl. Abine Karpaz Göl. Kuşadası Su Oyunları Parkı Adalant'ın hemen altında bir konumda.
Evet, şimdi mangalımızın kalan kömürlerini böyle semaverimize koyduk. Bir iki ufak odun parçası çayımızla gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Birazdan çayımızı demleyeceğiz. Gerçek semaver çayı gölün kenarında akşamüstü çayını, yanına da bir şiir koyacağız. Aa, ulan ha. Yeşil başlı gövel ördek döner gelir göle doğru. Evet can dostlar, artık akşam üzeri ve Adagöl'den birazdan ayrılacağız. Ee, Azap Gölü'nde e, buluşmak üzere.